Evet, bugünkü okul tanıtımımızda Dilek ve ailesiyle birlikteyiz. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. İsmim Hatice Demir. Köyceğiz Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde meslek dersleri öğretmeniyim. Burada 2 yıldır ücretli olarak çalışıyorum. Bu okulda çalıştığım için mutlu ve gururluyum. Bunu da başta okul müdürümüz Sayın Mehmet Behzat Ekici, müdür yardımcılarım ve tüm öğretmen kadromuzun içten ve samimi muhabbetlerine borçluyum. Bu okulda aynı samimi ve içten muhabbet öğrencilere karşı da aynı. Birebir öğrencilerle iletişim halinde tüm kadromuz ve tüm öğrencilerimiz de yakından ilgileniyorlar. Dilek, şimdi seni tanıyalım.
Ben Dilek Kaçar, Yunus Emre Ortaokulu'nda okuyorum ve bu sene mezun olacağım. Hedeflerim ise Köyceğiz Fen Lisesi'ne gitmek.
Köyceğiz Fen Lisesi'ne gitmek istiyorsun. Peki İmam Hatip hakkında ne düşünüyorsun?
Eğer Fen Lisesi olmazsa orası da gidilebilir bir okul. Yani neden olmasın?
Yani düşünebilirsin. Dilek, seni aramızda görmek bizi mutlu eder. Öncelikle inşallah hedefine ulaşırsın. Öncelikle bir sınavlarına girip ve başarılı olursun. Ama seni aramızda görmek bizi mutlu edecektir.